Arka hepinize merhaba arkadaşlar. Artık da her gün saat dörtte ve saat dokuzda zamanım olursa her gün FIFA videosu ve P E S videosu gelecek. Arkadaşlar, mesela şu an FIFA videosu çekiyorum ya. Saat dokuzda da şey çekeceğim. Hemen maça girelim bir tane. Buralardan bir evet, savunmada teke tek. Arkadaşlar yani kendime çok da güvenmiyorum. Pro iki değil. Galatasaray. Ay. Arkadaşlar Fenerbahçe yapmış adına Galatasaray gelmiş. Arkadaşlar mantık zeka. Benim de adamı Real Madrid yapmışım. Beşiktaş logom var resmen. Benim kadrom. Rakibimizinki. Of. Ronaldo'nun stoperde ne işi var? Allah'ım çok zekalı bunlar. Haaland. Lan. Botum lan resmen bot. Salak versene lan topu salak. Salak. Salak ver lan, tamam salak. Salak değilsin sen. Lan Harry Maguire. Tadic. Tadic Rodrigo'ya. Ronaldo. Rodrigo Trivela. Ama kaleci. Kaleci kurtardı. Ronaldo. Gol. Ronaldo. Ronaldo attı. Ronaldo. Kornerden işte böyle bir kafa golü. Vurdu ve gol. A- arkadaşlar. Eğer yenersem de sinirlenmeyin, hani Galatasaraylılar falan. Biliyorum normalde siz de bizi yenersiniz. Ama bu oyun arkadaşlar, yani normalde siz bizi yenersiniz Galatasaraylılar. Fener'de de arada sırada biraz arada sırada Fenerbahçe yeniyor. Ama bana göre Türkiye'nin en büyük kulübü Galatasaray, ikinci Beşiktaş, üçüncü Fenerbahçe. İbrahimovic.
Arkadaşlar yani yeniyoruz. Lan Haaland, Haaland, ne demek Germany, Seven Champions League. Ha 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 Haaland. Hey. Griezmann, Haaland aldı topu. Erling Haaland. Lan gökkuşağı ne arıyor? Lan Haaland, beyne sokayım. La bunlar niye kendi kalesine atmaya çalışıyor? Gelse. Dalga geçiyorlar galiba bizim. Diyorlar istesek sizi yeneriz falan. Diye dalga geçiyor. Salah. Haaland, Ronaldo. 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 Bir gökkuşağı. Olmadı. Olmadı Ronaldo. Ya ne var ya? Arkadaşlar bir de yorumlara yeni offside taktiğini bilenler yoruma bir yazsın. Biliyor musunuz yeni offside taktiğini? Artık nasıl offside olduğunu bilenler yorumlara yazsın. Tadic, Tadic, Haaland, Tadic, Gabriel Jesus. Hocam ne offside ya? Ne doğru offside. Yeni offside kuralı arkadaşlar, mesela tüm vücudunuz rakibinizin önündeyse offside verilecektir artık. Ama Burak Yılmaz üzgün şu anda. La kaleci dalga mı geçiyorsunuz? Arkadaşlar bu bilerek gol attırıyor ha. Bak. Ayıp oluyor ama Galatasaraylılara. Öyle yapma bak, dalga geçiyor. Ben bir tane de kendi kaleme atacağım. Arkadaşlar o Beşiktaş Galatasaray derbisi gibi bitsin. üç bir yenmiştik ya. Harry Maguire. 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 Tamam. Arkadaşlar bakın Mert Günok'la gol attı. <laughs> üç bir bitsin. Bir de güçleniyorlarmış. iki yapıyorlarmış. Topu sadece elimde tutacağım böyle. Hop. Akbadi. Hani o bir tane çocuk var ya hep diyor. Akbadi. Otavio. Nathan Redmond. Ronaldo. Hoppa. Ya Arkadaşlar ya Arda Güler de gitti nasıl hemen. Tabi Fenerliler de hakaret buluyor bunu. Ama arkadaşlar belki Fenerlilere buradan sesleniyorum. İyi ki gitmiş. Neden? Çünkü arkadaşlar şey mesela size de Barcelona ile Madrid teklif etseydi siz de giderdiniz. Hangi takım olursa olsun. Oo, Kerem Aktürkoğlu vallahi Nathan Redmond'u pazara bir gönderdi. Ver hele sen de şu topu ya. Hala Germanya seven. Ya bu kaleci öne niye geliyor? Ronaldo. Zlatan İbrahimovic. Maç bitti. Görüyorsunuz skoru. üç bir. Arkadaşlar bir maç daha oynayacağım ve daha yeterli olduğunu düşünüyorum. İngiliz Bamamez Bastonun valum. Arkadaşlar ifşa oldum çünkü telefondan gözüküyorum yani. <laughs> Yan, yansıma. Oo, ver ver. Ver ver. Aa! Almanya. Stoper Rüdiger mi? Real Madrid. Rüdiger. Niye seksen yedi veriyorsun? Allah rızası için. Arkadaşlar vallahi bu, bu zeka hiç kimsede yok ya. Rüdiger niye veriyorsun? Ya geç geç yarım saat var. Ha, tamam.
Ha çabuk çabuk. Aynen. Aa, Manchester City geldi. Siz Inter'i yenersiniz ha. İntikam. İntikam. Hakan Çalhanoğlu intikamını alacağım. Kadroları yüz on iki Ronaldo. Pedri. Ama bizim kadro daha iyi yani. Lan Nkunku'nun sağ bekte ne işi var? Acaba kuzen aramıyormuş. Ne kuzenim? Of ya. Arkadaşlar normalde Rüdiger gelmesine sevindim de az geldi geldi. Mesela yüz, yüz yedi geldi gelmeliydi. Mesela fazla gel. Radyarga. Radyarga. Arkadaşlar benim P E S'te çok güzel bir tane kadro kurdum yani. Böyle oyunu atmaya atmaya böyle benim çok geliştim arkadaşlar yani. Böyle fazla artık mükemmel oyuncularım var. Nathan Redmond! Nathan Redmond! Oh, wow. Arkadaşlar ben Nathan Redmond'la da çok iyi frikik atıyorum. Redmond'ı geliyor. Her, her zaman Nathan Redmond'la frikik atıyorum. Arkadaşlar hastayım yani biraz. Çok konuşamıyorum. Ama biraz hastayım. Size çok hastasınız. Arkadaşlar hastayım ama sizin için video atıyorum. Bir de kırk tane e, şey abonemiz olduğu için teşekkür ederim. Hadi çabuk çabuk. Fazla dakika olacak. Rakibinin internet bağlantısı istikrarsız tekrar bağlanmayacak. sekiz, yedi. Rakibin bağı koptu. Arkadaşlar şimdi bot geldi. Arkadaşlar bu botlar çok güçlü ama ha. Yani böyle. Ana çimpa test test test.
Nathan Redmond kaptırdı. Redmond. Şemsettin bin arabaya Şemsettin bin arabaya Şemsettin. Sevdiler, on kişiydiler, önce sevdiler sonra. Yeter yeter. Ah, canıma değsin. Yeter diyorum, adam hala topu çeviriyor ya. Bu FIFA beni çıldırdı ya. Nasıl etkinlik yapmışsınız? PES'inki gibi kolay yapın ya. Bunlarda otomatik oynama çok zordur. Nor bakın bakın. Rakibin bağlantısı koptu ama hala şey oluyor. FIFA oynatıyor bu sefer. Nasıl yeneyim şimdi? Arkadaşlar ben de normalde bir sürü maç çekerim ama şey telefon numarası istiyor. Bu videoyu eğer uzun sürerse de yayınlayamayabilirim. Hala dolu. Manchester City'ye eski takımını atıyor Haaland. Haaland üzülmek yok, saygı durmak yok. Burası Türkiye. Hakan Çalhanoğlu senin yüzünden Manchester City yüzünden Ballon d'Or'u yani U C L'yi kaybetti. O yüzden üzülmek yok. Eğer ki saygı duruşu yaparsan Türkler var ya seni aynı öldürür. Ben de seni öldürmeye çalıştım mesela. Kekolar gelir bıçağını çeker tak tak tak. Ben de yanlardan düşün düşün düşün. Uç uç Ronaldo. Ay. Maguire! Harry Maguire! Harry Maguire! Arkadaşlar benim hemen geçmem lazım çünkü on beş dakika oldu. Yayınlayamayabilirim. Geçilmiyor ki. Hadi çabuk. Rakip. Kayacağım ya. Adamın sinirlerini bozuyor bu FIFA.
Haaland. Haaland. altı sıfır. Haaland. Haaland. Arkadaşlar bizle dalga geçenler vardı. Diyorlardı hadi sekiz olmuyor, sekiz olmuyor. Biz dokuz yapmaya çalışacağız. Alanlar numarası. Hep dalga geçiyorlar ya. <laughs> Hadi başlat sen daha. İnsanın çok sinirini bozuyor bu FIFA. Yani bazı yerlerde ama bazen öyle karakterler veriyor ki. Ne offside'i? Bak bilerek yapıyorlar ha. Bilerek. on altı olmuş. Başlat. Hasbinallah. Allah'ım nasıl düşünüyorlar bunlar beni? Lan ne? Bende de M S çıktı. Hayır. Çıkmaması lazım. Oğlum. Lan ne oğlum? Oğlum bu ne lan ne? Ha, ha. Dakika seksen iki lütfen. on yedi dakika dayanır mı? Pedri ver lan şu topu. Derken. Haydi sekiz yapalım lütfen. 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 Lütfen sekiz yapalım. Hep dalga geçiyorlar. Lan. Şimdi bir aklınıza geldi çok iyi oynamak. Ya ben ya ben sekiz yapamadık ama canımız sağ olsun. Arkadaşlar video bu kadardı. Saat dokuzda PES videosunu kaçırmayın. Görüşürüz. Bay bay.